Sevgili komşularım, hepinizi öpüyorum. Sevgiler, selamlar. Başıma çok sıkıntılı bir iş geldi. Sizi de haberdar etmek istedim. Beni aradılar. Vakıfbank'tan arıyoruz. İşte hesabınızda adımı, soyadımı, anne adımı, baba adımı, TC kimlik numaramı varıncaya kadar onlar söylediler bana. Daha sonra dediler ki sizin cep telefonunuzdan değil de bir cep telefonu numarası verdiler. O cep telefonundan şu anda internet bankacılığına saat 9.30'la işte saat 2.30'da iki defa 1000 TL'lik Erhan bilmem ne adına havale yapmaya çalışıldı. Fakat cep telefonu tanımlı olmadığı için biz de işlemi durdurduk. İşlemi yapamadılar. Bu nedenle size işte uyarmak istedik. İşte biz bir Quick Supporter diye bir şey var. Bir program yüklüyoruz artık Vakıfbank'ın internet bankacılığını bununla destekli çalışıyoruz. Bu nedenle sizi de güvence altına almamız gerekiyor diye benim bütün bilgilerimi ben söylemeden her şeyimi söylediler. Daha sonra dediler ki bu programı yükleyin ve sizin şeyiniz daha korunaklı olsun, internet bankacılığınız. Telefonunuzda işte notlar bölümünde şeylerinizi silin varsa, dedim yok ben oraya hiç kaydetmem şifremi. Sonra nereden alışveriş yapıyorsunuz? İşte Trendyol'dan daha önce yapmıştım. Belki oradan almış olabilirler. Oradaki banka kartlarınızı silin, şunu yapın, bunu yapın. Her şeyi bana sildirdiler. Ondan sonra bu programı yüklememi istediler koruması için. Bir virüs tespit edildi ve işte sizin telefonunuza başka bir ülkeden aracılığıyla bağlantı yapıldı diye. Neyse ben de tamam dedim. Gerçekten inandım. Hoparlörü verdim. Hatta okuldaydık. Yanımda hocalar var. Onlar da aynı şekilde inandılar yani. Sonra işte programı internet üzerinden yüklemek için girdim. Yükle diye bastım. O sırada yorumları okuyayım dedim. Bir anda ismi de aslında böyle bir çağrışım uyandırdı bende. Quick Support, hızlı destek demek. Allah Allah, hızlı destek ne ki acaba diye böyle kaydırıp program hakkındaki yorumlara bakarken bir başka telefondan veya bir bilgisayardan benim telefonuma bağlantı, gizli bağlantı yapılabilmesi için olan bir program olduğunu fark ettim. Hemen programı iptal ettim, yüklenmeyi ve telefonu kapattım. Tabii ısrarlı bir şekilde beni tekrar geri aradılar. Ama açmadım. O sırada hemen Vakıfbank aradım ve Vakıfbank bütün bloke koydu hesaplarıma. Cep telefonunuza şu anda dediler bir program yüklemişsiniz, görünüyor ve o program aracılığıyla sizin telefonunuza başka bir ülkeden bağlantı yapılmış dediler ve şu an sizin şeylerinizi kırmaya çalışıyor, hacklemeye çalışıyorlar dediler. Telefonunuzu hemen fabrika ayarlarına döndürün dediler. Neyse banka öyle deyince hemen fabrika ayarlarına döndüm. Tabii bütün numaralarım, her şeylerim silindi.
2 gündür gerçekten çok ciddi sıkıntı yaşadım telefonu kendine getirebilmek için. Bir sürü kişi numarası silindiği için şu an en azından bu WhatsApp geri yüklenince sizin numaraları buradan görebiliyorum. Ama dikkat edin, böyle bir arama olursa asla ve asla kabul etmeyin. Hiçbir şey telefonunuza yüklemeyin. Ama dediğim gibi her türlü bilgi, bana ait olan her şey ellerinde vardı. Haberiniz olsun. Hiçbir şey ben söylemedim. Her şeyi, adresimi, anne adı, baba adı, her şeyi bana söylediler. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.